En meşhur mantık safsatalarından biri olan ad hominem'i mutlaka duymuşsunuzdur. Eğer onu hala duymadıysanız emin olabilirsiniz ki hayatınızda mutlaka birkaç kez karşı karşıya gelmişsinizdir onunla. Şu anda diyorsunuz ki uf, ad hominem ne? Hiç yaşamadım ben bunu. Sakin olun. Şimdi vereceğim örnekten sonra ha diyeceksiniz. Ben bunu yedi yirmi dört yaşıyorum zaten. Bir konu hakkında fikrinizi söylüyorsunuz. Bir anda karşınızdaki adam diyor ki utanmaz herif, şu saçına bak, sen mi bileceksin bunu, yirmi beş yaşındasın, bilemezsin, senin fikrinin bir önemi yok, geri zekalı. Bu safsatanın tuzağına düşen insanlar söylenen lafın niteliğine bakmazlar. Hayır, sadece söyleyene odaklanırlar. Bir de bunun farklı bir versiyonu var. O da şu. Bir lafın değerli olması için illa da John Locke gibi bir filozofun ya da Newton gibi bir fizikçinin dile getirmesine gerek yok. Sıradan bir insan da değerli şeyler söyleyebilir.